Yürüyüşümün ikinci günü. Dün ilk günüydü. Yanımda yaka mikrofon olmadığı için çektiğim videodaki sesler kötü çıktı. Düzeltmeye çalıştım. İyice kötü oldu. Tekrar uğraştım ama onda da çıktı alırken işe gittim. Ne olduğunu bilmiyorum. Artık bugün göreceğim. Bakalım. Bugünkü rotam farklı. Güzergahı değiştirdim. Amacı hedeflenen yürüyüşte önemli olan tempolu yürümekmiş. Saatte en az beş kilometre. Yani sallana sallana kaykıla kaykıla değil. Kemal Sunal'ın Postacı filmindeki gibi en azından bir postacı yürüyüşüyle o tempoda gitmek önemli. Ezilmeden geçeyim karşıya da. Dünkü videoyu kullanamama ihtimalinden dolayı dünkü videoda ettiğim bazı lafları bu videoda da etmeyi düşünüyorum. Bazılarını önemli buluyorum zaten. Fakat dünkü video kullanılırsa da bugün ikinci defa aynı şeylerin bir kısmını tekrar etmiş olacağım. Yapacak bir şey yok. Japon yazar Haruki Murakami Koşmasaydım Yazamazdım diye bir kitap yazmıştı. Sanırım Haruki'nin hikayesi, yani yazarlık serüveni koşmasıyla başlamış. Böyle hatırlıyorum. Yoksa uyduruyor muyum emin değilim. Ama uydurmuyorumdur ya. Doğrusu bu bence. Hatırladığım kadarıyla. Ama ben koşmuyorum. Benim yürümeyi ve yüzmeyi seven iki teyzem var. Ee, biri yürümeyi daha çok seviyor. Hatta yürümemi öneriyordu. Ya yürüyünce ne olacak falan diye düşünüyordum. Daha ağır spor yapmanın daha iyi olabileceğini düşünüyordum. Onun ayrı bir faydası var ama yürümenin daha başkaymış. Onu da kafama dank edince okudum. Anlamış oldum. Şimdi hak veriyorum. Dün ilk gün yürüdüm. Kendimi bütün gün daha iyi hissettim. Bakalım. Umarım sürdürebilirim. Kent lokantası yazan yer aşeviydi. Demek fakir kalmayınca belediye burayı kent lokantasına çevirdi. Şimdi işlek bir yolun kenarındayım. Umarım fazla gürültülü olmaz bu kayıtlar. Şimdi geçen birkaç gün önce Ayşe Kulü'yü izledim. Özlem Gürses'in programına katılmıştı. Özlem Gürses'i de önüme düştükçe izlerim. Severim de kendisini.
Ayşe Kulün'ü de severim. Kitaplarının çoğunu okudum. Ayşe Kulün sosyal konulara duyarlı, toplumsal meseleleri hala kendisine dert edinen insanlardan, yazarlardan biri. Fakat başka Trump'lar varken ilk başta Donald Trump'a yönelmesi gereksizdi. Yani şunu da anlıyorum. Muhtemelen korkuyor. Yani biz korkalım yoksullar olarak, kuru maaşlarından başka bir gelirleri olmayan insanlar olarak ama yaşını başına almış, az buçuk kendisini maddi olarak güvence altına almış olan insanlar bence bizler kadar korkmamalı. Böyle düşünüyorum. Gider ayak daha dik durmalı. Tabii kendi tercihi, herkes seçimleriyle yaşıyor ya da seçtiklerini seçmek zorunda bırakılarak yaşıyor. Aksi halde Trump'a sövmek, küfretmek kolay. Geçen bir basın açıklamasını izledim Beyaz Ev'de. Bir adam var, siyasetçi olabilir, tanımıyorum. Adama gazeteciler şey soruyor, Trump'ın faşist olduğunu düşünüyor musunuz diye. Adam hık mık ediyor, cevap vermeye çalışıyor. Trump gülüyor. Ya evet de geç diyor. Açıklamaya çalışmak daha zor diyor. Yani gülüp geçiyor karşında sallamayan, umursamayan bir adam var. Şu da var, yani Amerika'da bir başkanı istediğin gibi eleştirebiliyorsun. Burada normal bir eleştiri bile hakaret sayılabilecekken oradaki hakaretler, yani bunu gördüm internetten. Çok da ciddiye alınmıyor. Yine bir ev yapılıyor. Hala benim evim yok. Bugün yürümeyi düşündüğüm yol acaba dünkünden uzak mı olacak? Uzun mu olacak? Uzun olacak gibi geliyor bana. Olursa iyi olur. Fakat bugün elimde ufak bir bez torba var. Bu biraz yük, angarya. Adım sayara baktım. iki bin adımı geçmişim. Yarım saattir de yoldayım. Okuduğum bir kitap vardı, Yürümenin Felsefesi diye. Nietzsche dahil bazı önemli kişilerin yürüme etkinlikleri üzerine yazılan bir kitaptı. Bu yazılardan oluşmuş. Yani insan yürürken daha net düşünüyor. Zihni daha berrak çalışıyor. Daha yaratıcı fikirler yürürken ortaya çıkıyormuş. Bu doğru, insanın kendiyle baş başa kalıp bedensel bir aktivite içine girmesi gerçekten önemli. Bunu önceden de deneyimlemiştim. Fakat benim yaratıcı düşünce faaliyetlerine girmem pek uygun değil. Neme gerek? Şimdi benim için düşünen insanlar yok mu? Var. Devlet benim adıma düşünüyor. Sonra Solcular benim adıma düşünüyor. Siyasetçiler benim adıma düşünüyor. Televizyon kanalları benim adıma düşünüyor. Ya düşünen çok. O yüzden işin bu tarafına girmeyeceğim. Yani düşünmemek için zorluyorum kendimi. Nietzsche yıllarca büyük acılar çekmiş, fiziksel acılar. Yürüyerek de acılarını bir nebze olsun dindirmiş. Sonrasında hikayeyi herkes biliyor. Sahibinden dayak yiyen bir ata sarılıp ağladıktan sonra o bardağı taşıran son damla oluyor sanırım. Ondan sonra delirir. Ondan sonra delirerek ölüyor. Haruki Murakami koşmayı severmiş dedim ama Bukowski kıçını bile kıpırdatmak istemezmiş. Bir hikayesinde şey anlatıyordu. Ee, bir kırsal yere gitmişler. Böyle doğanın içinde bir yere. Yürüyüşe çıkmışlar. Bukowski sonra kaybolmuş. Korkmuş bayağı. O hikayede o hayatı sevmediğini söylemişti. Zaten kurgu bile olsa insan genelde Bukowski gibi yazarlar daha doğrusu gerçeği yansıtırlar. Edgar Keret, öykücü yazar Edgar Keret bir söyleşisinde şehir hayatını sevdiğini söylemişti. Bu da olabilir. Bazı insanlar benim gibi doğada, doğayla iç içe yaşamak ister. Tabii yaşayamaz. O ayrı bir konu da. Kimi insan da bildiğini nettir. Yani şehir hayatını ister. Olabilir. kırk beş dakikadır yoldayım. Yolum daha da devam edecek. Bir de bunun dönüşü var. Bayağı bugün pestilim çıkacak. Dün toplam bir saat, belki bir saat on dakika yürümüştüm. Ve daha hızlı adımlarla. Bugünkü rotam biraz zorluydu. Eğimli bir yerden başladım. Olsun. Oğlum yine sitem etti. Baba ben siz yine video çekmeye çıkıyorsun değil mi dedi. Hayır yani <laughs> video çekeceğim ama video çekmek için çıkmıyorum. Yürümek için çıkıyorum. Yürümek için çıkmışken böyle devam edeyim diyorum. Şuradan dönsem mi dönmesem mi, dönmezsem iyice hastaneye varacağım. En iyisi bugün buradan döneyim. Şimdi Çorlu'da bir spor kompleksinin yanındayım. Çocuk parkı değil sanırım ama yani istendiği zaman yol boyuna güzel ağaçlar dikilebiliyor. Çok severim. Fakat benim çocuğumu götürdüğüm park içler acısı, çok kötü. Yani belediyenin oraya el atmasını ısrarla istiyorum. Şu zengin, yoksul sınıf ayrımı maalesef ulaşabilmesi konusunda bir maruziyet yaratıyor. Umarım bu çözülür. Yoksa durum gerçekten çok kötü. Yürümeye başlayalı bir saat oldu. Dönüş yoluna girdim. Umarım dönüş yolu biraz daha kısa sürer. Çünkü buraya kadar biraz eğimli dolambaçlı daha uzun bir yoldan geldim. Gidiş dönüş eşit mesafede olmayabilir. Normalde ben bu dönüş yolunu normal tempoda yarım saatte bitiriyordum. Yine öyle olursa benim için dünün aşılmış bir rekoru. Aslında yürümek bizi biz yapan en büyük eylemlerden biri. Vücudumuzdaki kasların çoğu bacaklarımızda bulunuyormuş. O değil de artık iyice tembelleştik. Her yere arabayla, skuterla, motorla, belediye otobüsüyle, taksiyle gitmeye başladık. Şimdi yürümek için ayrı bir zaman ayırmak zorunda kalıyoruz. Buna ben dahil. Bu tembelliği üzerimizden atmak lazım. Nereye kadar? Yürürken yolda eski bir iş arkadaşımla karşılaştım. İş kazası geçirmiş. Eli kesilmiş, üzüldüm. Yani bir eli iptal. Parmaklarını yani büyük oranda oynatamıyor. Elini kullanamayacak. Dün de başka bir iş arkadaşımla telefonda konuştum. Telefonda ağladı ya. Ona da çok üzülmüştüm. Hala işte bulamamış. Hayat bizler için acımasız. Hayatımız da ucuz. Kafadan ibaretiz bence. Kelle. Değerimiz pilimiz bitene kadar. Biten pil gibi fıydır çöpe. Neyse, sağ salim, kazasız belasız eve varmak üzereyim. Tahminim son on beş dakika. Hadi bakalım.